Merhaba kalbi güzel takipçilerim. YouTube kanalıma, evime, mutfağıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar sizlerle beraberim. Buradan herkese kucak dolusu sevgiler, selamlar. Arkadaşlar bugün de sizlerle beraber kurabiye hazırlayalım. Malzemelerim hazırladım. beş su bardağı un var burada, eledim burada. iki yüz elli gram margarin, bir çay bardağı sıvı yağ, bir çay bardağı pudra şekeri, bir adet yumurta, bir paket e, vanilin, bir paket de kabartma tozu. Şimdi malzemelerimizin hepsini burada karıştıralım. Karıştırma kabımıza alalım hepsini. Ya Allah, hepsini. Hepsini şöyle koyalım karıştırma kabına. Un hariç bütün malzemelerimizi burada yoğuracağım. Arkadaşlar gördüğünüz gibi margarin oda sıcaklığındaydı. Un hariç diğer malzemelerimizi karıştıralım. Malzememi iyice karıştırdım. Şimdi de unumu yavaş yavaş koyacağım. Azar azar kontrollü bir şekilde koyacağım. Hamurumuz sert bir hamur olmayacak.
beş su bardağı unum vardı. Bakalım. Unum az da gelebilir. Çok fazla da gelebilir. Azar azar koyup yoğuracağım. Arkadaşlar, kanalımın büyümesi için destek verirseniz sevinirim. Abone değilseniz abonelikler tamamen ücretsizdir. Abone olabilirsiniz. Yorumlarınızla, abone olmakla yani destek verebilirsiniz arkadaşlar. Videolarımı tamamen izleyerek kanalıma abone olup destek veren bütün e, takipçilerimden Allah razı olsun. Abone olmadan izleyenler için de söylüyorum. Abonelikler tamamen ücretsizdir arkadaşlar. Hamurumuzun kıvamı güzel oluyor. Kıvamı geliyor, güzel oluyor, yumuşak bir kıvam. beş su bardağı un kattım arkadaşlar, yetti. İnşallah takipçilerimin desteğiyle kanalım büyüyecek. Arkadaşlar kurabiye hamurumuz tamam, kıvamı güzel oldu. Şöyle yumuşak, kıyır kıyır dokusuyla hamurumuz güzel oldu. Şimdi şekillendirelim. Şöyle e, kağıt havlu serdiğim tepsiye yaptığım kurabiyeleri koyacağım.
Arkadaşlar benim fırın davul fırın olduğu için şu yuvarlak tepsiye koyacağım. Kurabiyelerimi böyle şekillendirdim. Şimdi de bu kurabiyelerin ortasını şöyle bir oklava yardımıyla şöyle açacağım. İçine reçel koyacağım. Arkadaşlar kurabiyelerime böyle şekil verdim. Şimdi de burada benim çilek reçelim var. Ben çilek reçelini koyacağım. İsteyen vişne reçeli, diğer reçellerden hangisinden koymak isterseniz, hangi reçeli severseniz onu koyabilirsiniz arkadaşlar. Ben çilek reçeli koymak istedim. Benim çilek reçelim vardı. Ben çilek reçeli koyacağım. Kurabiyelerimizin reçellerini de koydum. Şimdi ısıtılmış fırına süreceğim. Piştikten sonra yine görüşelim. Kurabiyelerimiz pişti. Böyle oldu kurabiyelerimiz. Çok güzel de pişti. Şöyle. Arkadaşlar mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Çok güzel oluyor. Kıyır kıyır. Reçelli kurabiye çok güzel. Arkadaşlar kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Ee, kanalıma destek veren herkesten Allah razı olsun. Arkadaşlar ne diyelim o zaman? Bugünlük videomda böyle olsun. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.